Selamlar. Bir önceki partta bu kutudan açmıştık ve içinden böyle bir figür çıkmıştı. Şimdi bunun ikinci versiyonunu açacağız. Bakalım ne çıkacak. Umarım aynı figür çıkmaz. Şöyle göstereyim. İçerisinden 7 tane farklı figür çıkıyor. Bir tane de secret'ımız var. Bugün umarım secret açarız. Benim istediğim olan yeşil daha öncekinde geldi. Umarım aynı şey çıkmaz. Hadi bakalım. Kutuyu mahvettim. Aa, bakmayacağım. Ne çıktığına bakmayacağım. İlk siz görün. Şöyle bir şey çıktı. Ters mi tutuyorum? <gasps> Bu hangisi? Bir dakika. Şu ikinci çıktı. Aa, bu da çok güzel. Daha önceki videoyu izlemediyseniz söyleyeyim. Hak çıkar şeklinde. Ve bütün eklemleri oynayabiliyor. Aşırı güzel. Gözleri falan çok güzel. Bir de yanında kıyafetleri var. Şimdi kıyafetlerini deneyeceğiz. Sanırım isterseniz buna ayrı kıyafetler de alabiliyormuşsunuz. Çok güzeller ya. Ben bunları bayağıdır istiyordum. Şöyle 3 farklı kıyafeti var. Bir gömlek, bir ceket, bir de pantolon. Bir de kemeri var küçücük. Hemen giydirip geliyorum. Bir de o halini göstereyim size. Giydirdim. Sonuç bu şekilde oldu. Diğeri de bu şekilde. Ben çok beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Bir sonraki videoda da dev nommi açacağım. Takipte kalın. Görüşürüz.